Burası kiraz pazarı. Selim amcanın peşine takıldım. Kirazları köyde topladık geldik Selim amcacığım.
Tarladan topladık geldik buraya. İstanbul'a verdik yani, kasaladık şimdi.
Paraları topladın mı?
Paraları firma bana verdi, ben vatandaşa dağıtıyorum.
Vatandaş kim yahu?
Kiraz sahiplerine.
Aa, sen kendi kirazların dışında başka kiraz da mı satıyorsun?
Tabii canım. Toplayan kirazlarını pazarlıyoruz burada.
O zaman o köylünün korktuğu meşhur tüccar sen misin?
Ya ben korkulacak adam mıyım Allah aşkına?
<laughs> Selim amca, bu gözlüklerini bana ver. O güzel gözlerini bir görsünler.
Tamam.
Ha, şu Tarık.
Yani maşallah da göz veren ildirsin.
Maşallah sen nazar edersin beni.
Yok maşallah püf püf diyorum ben sana.
<laughs> Sağ ol Selim amca. Renkli gözlerin nazarı değer biliyorsun.
Tamam.
Burada kaç para var şimdi Selim amca?
Bu arada 22 bin lira var. 60 bin lira bıraktı. Bir dömet paramız var, dağıtacağız.
Ver bir sayalım. Vermiyor musun?
Say buyur.
Sayalım mı?
Tabii say tabii ya.
Selim amca, peki bu kadar paraya ne kadar kiraz geliyor?
Buraya ihracat kirazı bir ton gelir.
22.000 TL'ye.
Aynen 22 liraya aldın mı bir ton 22 lira eder. Doğru mu ustam?
Bir kilo kiraz kaç para?
İyisi 20, 21, 22, ortası 10 lira, 15 lira, 13 lira.
10 lira mı?
Tabii canım. Bizim buradaki kirazlar var ya.
Hı hı.
Onlar 23 lira, 25 lira piyasada.
Ama ben hiç kötü kiraz görmedim ki.
22 lira. Görmedin. Sen burada kötü kiraz görmedin. Kirazımızın birincisi var, ikincisi var.
Kalitesi var yani.
Aynı kalitesi var yani.
Maşallah, Allah bereket versin abi.
Amin, amin, amin inşallah, amin.
Vallahi Allah daha çok versin. Ne kadar köye gitsem teyzelerim, amcalarım hep diyorlar ki <coughs> biz tüccardan paramızı alamıyoruz.
Evet kızım.
Bizden ucuz alıyorlar, götürüp pahalı satıyorlar. Nedir bu mevzu yahu?
Hiç öyle bir şey yok.
Nasıl yok ya?
Demircisi, selendisi her taraf piyasa aynı. Kamyoncu gelir misin buraya yanıma? Alaaddin abim gel buraya.
Kamyoncu mu? Gel kamyoncu abi.
Şoför abim, şoför abim gel.
Taşıyor mu?
Dün bana buraya bu arkadaşlar geldiler. Demirci kasa indirmişler. Kasanızı, paranızı indirin, sizden alışveriş yapalım. Adamlar geldiler. 58 bin lira parayı akşam bu adam verdi bana. Ben de bunu dağıtıyorum. Ne yaptı?
Kiraz indi mi tiko paranı alıyor musun?
Bak burada herkesin parasını masada dağıttım ben.
Masanın başında her şey oluyor yani.
Aynen.
Yok sonra vereyim de.
Ya vatandaş şöyle bir şey var. Ben bugün alayım yarın geliyorum. Bunu vermesin. Tanımadığı insanlara ama tanıdığımız insanlara sıkıntı yok. Ben burada Kışlak köyünde ben kefilim dedim, adam bana versin.
Yok ya, tanıdığını da vermesin ya.
Ben öderim. Arabamı satar öderim, bitti.
Yok ya, öyle kimse kimseye kefil olmaz.
Hayır hayır, biz güvenmediğimiz insana zaten kefil olmayız. Güvenilir tüccarlar var. Ben kendi paramı veriyorum. 50-60 bin lira para görüyorum tüccarlara. Genellikle bizim burada öyle bir şey yok.
Canlı para heyecan yapar.
Herkes parasını peşin alıp gidip evine oturuyor. Hiç kimse burada veresi kiraz almıyor.
Güvenilir tüccar nasıl anlaşılır?
Bizler yaşaya yaşaya insan zaraf oluyoruz. Güvenilir tüccar parasını çeker masasının üstüne, kirazın kasanın üstüne parasını saydı mı adam evine hanımından karnını doyurur, bir kahve pişirir açır. Oh bedir şu kadar kiraz parası aldım der, sırt üstüne bir yatar.
Burada kaç tane tüccar var?
3 tane var.
Rekabet olmuyor mu aranızda?
Oluyor, olmaz olur mu? Demin adam hiç kavga etmem.
Kavga ediyor musunuz?
Adam istediği yere versin. Adam 20 veriyor, ben 20 veriyorum. Beni seviyor, bana gelir, ona gider, ona gider. Hiç sıkıntı olmaz.
Ona 20'ye veriyor diye sen 19'a çekmez misin?
Kişisine göre çekilir.
Değil mi?
Kişisine göre 1000 liraya yemez, alır gelir verir.
<laughs> İşi inada bindirip 18'e de verirsin sen.
Veririm.
Değil mi? 17'ye de verirsin.
Veririm. Vallahi bedava bile veririm. Bir iki kasa kirazı bedava bile veririm. Ne olacak?
<laughs> Bir iki kasa değil ya, tondan bahsediyoruz Selim amca.
Yani. Ya o kadar da bedava olmaz canım. Şimdi 1 liraya, 2 liraya.
Ama sen var ya, iş rekabete girerse, aynen gıcıklığına da düşersen kamyonu da bedava verirsin.
Şöyle bir şey var. Vallahi ezerim. Vallahi ezerim. Kimseye hayır, kimseye mal aldırmam burada.
Her bahçesinde kirazı olan buraya gelip satabilir mi?
Satıyor. Herkes satıyor.
Bir tır kirazım var. Gelip burada satar mıyım?
Burada satamazsın.
Niye?
Hayır. Bahçenden getirip.
Ha?
Mesela günlük bir tır kiraz mümkün değil. Bir ton toplarsın, 1,5 ton toplarsın.
Ha? Tamam.
Bir tüccarla anlaşırsın. Ben malı sana dökeceğim. Fiyatım kaç para benim? 20 lira, 25 lira, 30 lira, her neyse.
Tamam.
Alışırsın ona. O da senin kantarında hile olmaz. Zaten önce adam kantara bakar. Kantarında hile varsa adam sana kiraz vermez. Ha, vermez tabii canım.
Ya.
Mesela biz yaşıyoruz bazı köylerde örnek olarak. Böyle ayağından bastırkana gördüm ben kantarı. Tabii canım.
Oo. Kiraz borsası var mı?
Şimdi kirazın borsası şöyle. Mesela bizim demirci arıyorum ben. Bir arkadaşım orada kiraz alıyor. Kaç para piyasa? 20-22. Kuzeyir'i arıyorum 22-23. Bir şey değişmiyor. Ayağında 20'ye ver geç. Ama ayak pazarında mis koparmış. Tek buralara tüccarlar gelsin. Sizin sayenizde inşallah bu köye yeni sene 3 tane de tüccar girer.
Ya. Ay inşallah.
Vatandaşın kirazı birkaç kuruş fazla para eder.
İnşallah.
Hakikaten köyümüz olarak, bölgemiz olarak kiraza çok önem veriyoruz. Birisini ayırıyoruz, ikincini ayırıyoruz, üçüncüsünün çıkmasını, çatlağını, patlağını ayrı atıyoruz. Burada şimdi bak kirazı getirdik. Bir adam kirazlarını getirmiş gelmiş, döktük kasaya. Hiçbir şey yok içinde, tekrar kasasını değiştirdik, yolladık. Ama bu birinci ikinciye ayırıyoruz.
Birinci, ikinci ayırıyoruz.
Poşet yapacağız. Kişilerin alacağına göre, orada turistlere göre.
O küçük küçük.
Aynen öyle, aynı.
Onları siz mi yapıyorsunuz?
Burada yapılıyor, ha bayanlar burada yapıyor.
Aa, peki abi sen alıp İstanbul'a mı götürüyorsun?
Evet, ben şoför olarak buradan arkadaşımızın yaptığı ürünü, bize yaptığı ürünü alıp İstanbul'a götürüyorum.
Şoför.
Peki bu bölgede en ucuz burada mı var kiraz?
Şimdi
En iyi en ucuz.
Her taraf.
yani şimdi o bölgesine göre değişiyor. Yolun konumu, uzaklığı, kısalığı.
Ha.
Şimdi diyelim örneğin ben Demirci'den buraya kamyonla geldim. Mesela örneğin 40 kilometre yol gelmiş araba buraya. Bu 40 kilometrede ona göre mazot yakıyorsun.
Ona göre giderle birlikte.
Ona göre bir giderleri oluyor arabanın. Ona göre aşınması oluyor. Kimisi 200 kilo getiriyor, kimisi 500 kilo getiriyor, kimisi bir ton getiriyor. Burada toplanıyor, kasalanıyor, işleniyor, kasaya koyuluyor. Birinci, ikinci ayrılıyor. İşte bundan sonra alıp biz İstanbul'a pazara getiriyoruz.
Peki sen buraya geldin diyelim.
Aynı köyün kirazı geliyor buraya. Yani
Yani iyi mal iyi para.
Türkiye'nin her yerinde kiraz yetişiyor. Neden ben buradan alayım?
Sen burada neden alacaksın? Buranın havası, suyu, insanları, toprağı.
Kirazı meşhur.
Meşhur yaylayı da gördün kendin.
İnsanı tatlı. Evet.
İçinize bir hava girdi. Buraya gelince kadar içinizde şöyle bir şey gittiniz.
Gözlerim kapandı oksijenden Allah'ım.
Aynen öyle.
<laughs>
Bak şimdi her tarafta yetişir ama gelin bu kirazı Demirci'den alın. Demirci'nin yöresi, havası, suyu, yaylası ayrı bir başka. Kirazın zelleti ayrı bir başka.
Peki bunun rengi niye açık?
Şimdi bunlar zaten kızıl renk istiyorlar. Bunlar çok koyu da istemiyorlar.
Ha, bu mu para ediyor?
Aynen öyle. Çok koyu ol.
Bunun cinsi ne?
Napolyon, Salilli kirazı.
Bu Napolyon, parayı bulan Napolyon değil mi?
Evet. Ya bilmiyorum o kadar. <laughs>
<laughs> Napolyon ne demiş? Para.
Para para para. Para da para para.
Para da para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara.
Birden yoklu yara. Para para para.
Sen de parayı pek seviyorsun galiba.
Para da para para.
<laughs>
Parasız olmuyor. Bu hayat parayla ilerliyor.
Doğru vallahi, yaşamak için. Doğru, yaşamak için para lazım.
Evet.
Para para para, para da para para, varlığı bir dert, yokluğu yara. Nerede hareket orada bereket. Hanımlar yine vızır vızır çalışıyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar erkekler ticaretini yapsalar da toplaması, ayıklaması hanımların elinden geçiyor. Olmazsa olmaz değil mi canım?
Evet.
Selam, nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. İsminiz ne?
Emine Çavuş'ta.
Herkes burada mı çalışıyor?
Evet.
Sizin patronunuz kim? Oktay abinin hanımı burada mı? Bu hanımların başında kim var?
Çavuşumuz Ümmü var.
Bu işin amiri çavuşu mu var?
Evet.
Oo, çavuşum da geldi. Gel çavuşum gel. Gel Allah'ım. Başım döndü vallahi burada. Ay sen de getirme tatlım artık yeter. Oh gel çavuşum gel. Selam abla, nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, ne güzel gözlerim var. Adın ne?
Ümmü.
Ümmü abla, burada bu hanımları nereden buldun getirdin?
Manisa Alaşehir.
Herkes Manisalı öyle mi?
Evet.
Kirazdan başka işte yapıyorlar mı?
Yapıyorlar. Üzüm işi yapıyorlar.
Ha.
Her işi yapıyorlar yani hanımlar.
Yani ya kadın dediğin işte, kadınlarımız hep böyle vallahi çalışıyorlar.
Evet. Kadın dediğin her işi yapıyor. Ev işi, tarla, aynen öyle.
Peki onları sabah alıp geliyor musunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Sabah geliyoruz, 6'da çıkıyoruz evimizden.
Ha ha. Mesai kaçta bitiyor?
Mesai akşam belli olmuyor. İş burada getirişlerine bağlı. Akşam 5, 6, 4.
Sen bu işi nereden buldun kız?
Ben Alaşehir'de üzüm alıyor. Sürekli onların işini yapıyoruz.
Sen tek başına mı bu işleri yapıyorsun?
Hayır, dayıbaşımız var.
Taybaşın kim? Allah'a.
Adem Şimşek.
Bu iş böyle mi? Çavuşbaşı, taybaşı.
Aynen, aynen, aynen.
Tayın da başı var mı?
Onu bilmiyorum.
Hanımlar, işiniz zor mu? Anlat bebeğim.
Zorlu doluyor, iyiliği de.
Kocan nerede?
Kocam çalışıyor Alaşehir'de. Ay ne yapalım, çocuklarımız var evlenecek.
Şimdi bu taybaşı mı toybaşı mı ne oluyor? Bana bir anlatsana.
Toy düğün oluyor <laughs> eski Türkçe'de ama dayıbaşı iş bulma kurumu, iş verme. Ajan bir
Devlete bağlı mı?
Değil değil.
nevi ajan gibi. Ay ajan demişim,
Free yani.
Evet.
ajans mı? Ajans gibi öyle bir şey.
Ajan mı?
Ajans gibi bir şey.
Kız bu casus mu yoksa?
Hayır değil, iş bulma kurumu. Burayı silin hocam, burayı sil lütfen.
Kız heyecanlanma oğlan anla.
Ajans, ajans.
Ha.
Dayı başı demek bizi buluyor, iş veriyor bize.
Aha. Aha.
Biz o tarla sahiplerinden konuşuyor.
Hani bu şey derler ya teyze, hani bu dayılık yapma derler ya.
Yok yok öyle değil.
Hayır hayır, o değil, alakası yok.
Kızlar sizin kocalarınız nerede Allah aşkına? Ne yapıyorlar?
Çalışıyor.
Onlar da çalışıyorlar mı?
Evet.
Evet.
Çalışıyor evet. Allah'a şükür çalışıyor.
Peki siz onlara yardım ediyorsunuz.
Evet.
Dışarıda çalışıyorsunuz, ekonomiye destek oluyorsunuz.
Hı hı, destek evet.
Peki onlar evde işe yardımcı oluyor mu? Bulaşık, kız bulaşık yıkatın bu adamlara.
Benim eşim oluyor. Evet. Yıkar benimki.
Vallahi günahım vebalim boynunuza. Bulaşık yıkatın, çamaşır yıkatın onlara.
Canım zaten benimki yıkıyor. Ben diyor bulaşık yıkıyorum, bulaşık yıkayan benim, çamaşır yıkayan benim. Hepsini ben yapıyorum diyor. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi o alıyor. Elektriği suyu ödüyor.
Ha, bak gördün mü adam?
Ben yıkıyorum, ben yapıyorum hep diyor.
Gördün mü adamlara?
Doğru.
Ah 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 ah.
Makinayla yapıyor.
Burada kaç kişi çalışıyor? Çavuşumuz anlatsın. 10 tane bayan. Her gün burada mısınız? Kaç ay çalışıyorsunuz?
Cumartesi hariç.
Her gün. Asgari ücret mi alıyorsunuz burada?
2, 3.
Hayır, yövmiye alıyoruz.
Ha, yövmiye, günlük yövmiye. Burada bir ummalı bir çalışma var. Beyefendiler kamyonlara yüklüyorlar. Kız bu kamyonları yüklemeyi de size yaptırmıyorlar değil mi?
Yok yok, sağ olsunlar yaptırmıyor.
Aynen.
Biz gönüllü yardım ediyoruz.
Biz kendimiz yardım ediyoruz.
Bir an önce gidelim diye.
İşimizi bitirip gidelim diye.
Ay.
Anadolu'nun güçlü kadınları vallahi nerede bir boşluk var orayı dolduruyorlar değil mi? Fedakar hanımlarım canım benim. Bizler evimizde taze taze yiyelim diye hanımlarımız burada hem topluyorlar hem ayıklıyorlar. Her türlü işte çalışıyorlar. Onların elinden geçiyor. Hanımların elinden geçen şeyin de lezzeti bir başka oluyor.
Evet.
Değil mi? Hanımlarımızın kıymetini bilmek lazım.
Eşim yardımcı olmak için. Yani çalışmak zorundayız.
Aslında zorunda değilsin. Yapmak istiyorsun.
Evet.
Yani
İşte eşlere destek.
Hayat müşterek. Sadece eşlerimiz çalışsa hakkından gelemeyiz. Çocuklarımız var evlenecek, ne yapalım?
değil mi? Onlara daha iyi imkanlar sunmak için çalışıyoruz hep birlikte.
Evet. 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 Evet.
Ben de çalışan bir hanım olarak sizlerle gurur duyuyorum hanımlar. Sizlerin olduğu yerde daha çok kendimi güçlü hissediyorum ve daha çok motive oluyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.